Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın yeni bölümünde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünde Seyran Ferit'in Pelin'le yeniden bir arada olduğunu öğrenecek ve Seyran Ferit'ten ayrılma kararı alacaktır arkadaşlar. Yeni bölümde Orhan ve Defne bir araya gelecek ve Orhan Seyran'dan uzak durmasını isteyecek. Fakat ne olursa olsun Seyran'a hiç kimse engel olamayacak. Artık Seyran hayallerinin peşinden koşacaktır arkadaşlar ve çok başarılı olacak. Seyran Ferit'e çok büyük ders verecek. Ferit artık akıllanmaya başlayacak. Ferit bu şekilde devam ederse Seyran'ı kaybedeceğini anlayacak. Seyran asla Ferit'e ihanet etmeyeceği arkadaşlar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Stop, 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 stop.